Merhaba arkadaşlar. Bugün isteğiniz üzerine Din ve Mitoloji kanalının sayfasının Kur'an'da çelişkili bulduğu ya da anlayamadığı, kendine göre anlatabilmeye çalıştığı ayetler üzerinde bilgiler aktaracağız. Bunların doğrusunu söyleyeceğiz ve bu kanal sahibi adminin sorgulama işini iyi bilmediğini ortaya çıkaracağız ve ayetlere de anlayamadığını fark edeceksiniz. O yüzden dikkatli dinlemenizi rica ediyorum.
Bir zamanlar Musa kavmine Allah size bir inek kesmenizi emrediyor demiş, onlar da bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. Musa cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi.
Şimdi bildiğiniz gibi sığır, inek, boğa Yahudiler için kutsal bir hayvandır. Yani eski putperest kültürlerinde bu canlıya, bu hayvana taptıkları için Musa peygamber Allah'tan aldığı vahiyle tabii ki konuşuyor. Bir sığır kesmenizi emrediyor diyor Allah. Çünkü eğer bunu yaparlarsa geçmiş inançlarını unuttuklarını, dönmeyeceklerini önüne bir set çekmiş olacaklar. Bakalım kesebilecekler mi, kesemeyecekler mi? Eskiden kalma o inancın, putperest inancın kalıntıları var mı? O test ediliyor. Çünkü boğayı keserse inanmıyor demektir. Çünkü kutsal görmüyor. Yani tapınma manasında bir kutsal görmüyor demektir. Kurban olarak görecektir demektir. Bu da İslamiyet'e uygun olacaktır. Bunu yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı diye bir denemedir bu.
Bizim adımıza Rabbine dua et de onun nasıl olduğunu bize açıklasın dediler. Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O yaşlı da değil, düve de değil. İkisinin arası bir inek olacak. Haydi size emredileni yapın.
Şimdi eski putperest inançlarından artıkları olan bu Yahudi kesimi ya da Musevi kesimi de olabilir. İnek kesmemek için diretiyorlar. Yani çünkü eskiden inançlarından bir özlem, bir istek var. O görülüyor. Sürekli inek hakkında nasıl olsun, şöyle mi olsun, böyle mi olsun diye uzatıyorlar, zorlaştırıyorlar yani. Hani kesmeyecekler diyor zaten ayetin devamında Allah. Neredeyse kesmeyecekler diyor. Çünkü o hala eski inançlara bir özlem var, bir duygu var, istek var. O yüzden. Ama Allah bunu kırmaya çalışıyor. Devam edelim.
Bizim için Rabbine dua et de renginin nasıl olacağını bize açıklasın dediler.
Bakın, dikkat ettiniz mi? Adamlar diyor ki Rabbine dua et diyor. Musa peygamber diyor. Rabbine. Yani Rabbimize demiyorlar. Hala inanç oturmuş değil. Hala şüphedeler yani. Devam edelim.
Musa, o buyuruyor ki rengi parlak sarı, bakanların içini açan bir inek olacak dedi. Yine bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir şey olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bu sığır bize ayırt edilemez geldi. İnşallah doğrusunu buluruz dediler.
Gördüğünüz gibi yine zorlaştırıyorlar. Yani kesmemek istiyorlar. Ama Sürekli nasıl olsun, şöyle mi olsun diye soru soruyorlar. Halbuki bir tane buzağı alacaksın. Hani genç, diri olacak. Yani besili olacak. Yenebilecek düzeyde olacak bir buzağı. Çünkü mesela Kurban Bayramı'nda, yani bayram değil de demeyelim de, yani kurban kesiminde mesela gidersin kurbanlık almaya, iyisini alırsın değil mi? Yani sormazsın nasıl olsun falan. İyi demiş, iyi derler, alırsın hemen. Budur. Neyse devam edelim.
Musa, Rabbim şöyle buyuruyor dedi. O henüz boyunduruk altına alınıp yer sürmemiş, ekin sulamamış, serbest dolaşan ve alacası bulunmayan bir inektir. İşte şimdi doğrusunu anlattın dediler ve ineği bulup kestiler. Ama az daha bunu yapmayacaklardı.
Şimdi doğru söyledin dediler. Zaten herhangi bir inek keseceksin. Besili bir inek keseceksin. Sanki daha önce anlamamış gibi yapıyorlar orada. Ha, doğruyu söyledim diyor. Zaten anladın sen onu. Bir tane inek keseceksin. Zorlaştırıyorsun. Zaten ayette gördüğünüz gibi neredeyse yapmayacaklar diyor. Çünkü inanç kalıntısı var. Batıl inançtan, o putperest inek tapınma zamanından kalma. Eski Mısır'dan kalma. O inançları hala duruyor. Atalarından kalma. Biliyorsunuz Musa peygamber Tur Dağı'na 40 gün çıktığında yine buzağı yapmışlardı. Tapmaya başlamışlardı. Yani adamlarda bu istek hep var. Devam edelim.
Hani siz bir adam öldürmüştünüz de bu hususta birbirinize düşmüştünüz. Halbuki Allah sakladığınızı ortaya çıkaracaktı.
Şimdi konuya geldik. Şimdi bu ayetin asıl konusu bu. Yani bir cinayet var ortada. Ve Musa peygamber Allah'tan aldığı vahiy ile bu cinayeti ortaya çıkaracak. Bu nasıl yapacak? Sığır etiyle yapacak. Neden sığır eti diyor Allah? Onu açıklayacağız. Devam edelim.
Sonra kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini gösterir.
Şimdi burada ölüye vurun ifadesi, yani eti alıp vurmuyorsun. O manada değil. Sığırın bir etinin bir parçasıyla ölüye takma, ölüye yerleştirme mevzusu var. Çünkü Arapçada vurma ifadesi darp etme, dövme, işte takma anlamına gelir. Yani bir şeye takarsan, içine sokarsan darp etmiş olursun. Darp, yerleştirme. Bakın buradaki olay şu. Yani sığırda bir keramet yok. Burada olan sığırın bir parçası var. Birkaç yerinden de yapılıyor bu. İnsanın iyileşmesine yarıyor. Yani kısaca özet vereyim. Biraz kopya vereyim size. Organ nakli gibi düşünün.
Ya sığırdan bir parça alınıyor, dönör gibi düşün. Onu hasta olan ya da ölmüş olan insana takıyorlar. Canlansın diye. Çünkü sığır Yahudiler için bir kutsal bir hayvan değil mi? Hani Tanrı gibi görüyorlar haşa. Onun etinin işte Tanrı gücünde olduğunu ve ölüye taktığı zaman iyileştiğini düşünüyorlar. Halbuki öyle değil. Şimdi ölmemiş bir adam, yani mesela çok hasta, göğüs bölgesinde, kalp hizasında bir sıkıntısı var adamın. İnekten o parçayı alıp insana taktığın zaman iyileşiyor. Ve bunu da dirilme olarak inanıyorlar eski Yahudilerde. Bu eski Mısır'dan gelen bir ameliyat tekniğidir. Geleceğiz, onu anlatacağız. Devam edelim.
Dolayısıyla Kur'an'da anlatılanların kaynaklarından biri bu Tevrat metinleridir. Tabi çoğu kez olduğu gibi Kur'an'a çeşitli değişiklikler ile geçmiştir. İbrahimi dinlerin kitaplarının,
Değişiklik şu şekilde değişiklik. Yani doğrusunu anlatır Kur'an. Tevrat'ta çünkü bazı bölümlerin eklemelerle, çıkarmalarla değiştirilmiş olduğunu görüyoruz. Kur'an bu ekleme ve çıkarmaları yok sayar. Bunların olmadığını söyler. Gerçek olanı anlatır. Doğrular. Yani doğrulamasını, sağlamasını yapar. Öyle değil, böyle oldu der. Ve o batıl olan o ekleme yazılarının hepsini çıkartır Kur'an. İncil'de de bu şekildedir. Hak olan, vahiy olan kısımları alır Kur'an. Ekleme yapılan, tahrip olmuş kısımları kabul etmez.
örneğin Tevrat'ın içinde Babil, Kenan, özellikle de Antik Mısır dininden motifler oldukça yaygındır. Peki Kur'an'a geçen kesilen ineğin etiyle ölüye vurup diriltme anlatısı, bu şekilde Allah'ın onu dirilteceği söylemine hangi inanış ya da kültür kaynaklık etmiştir?
Şimdi bu durumda şunu söyleyeyim. Eski Babil, Roma, Sümer alıntıları, inanışları bildiğiniz gibi Tevrat tahrip olduğu için Tevrat'a geçiyor. İncil'e de geçiyor. Kur'an bunu almıyor. Sadece saf vahiy alır Kur'an. Tevrat'taki saf vahiy olan, içinde olan vahiyler var Tevrat'ın ve İncil'in. Onları alır ve onları doğrular. Diğerlerini kabul etmez. O Babil'den gelen, işte Sümer'den gelen batıl inançları, Tevrat'ta olan eklemeleri kabul etmez. Onları doğrulamaz. Onların yanlış olduğunu anlatır Kur'an. Böyle bir durum vardır. Devam edelim.
Antik Mısır'dan günümüze ulaşan metinler sayesinde eski Mısır inancındaki ağızın açılması adlı töreni görebiliyoruz. Bu ayinlerde ölen firavunun ağzını açmak için obsidyen, diğer adıyla cam kayasından yapılan, şekliyle balık kuyruğunu andıran peşeşkaf adı verilen aletler kullanılıyordu. Tören ile ağzı açılan firavun bu sayede öteki tarafta tekrar dirildiğinde yemek yiyip su içebilecekti.
Şimdi bildiğiniz gibi Yahudiler Mısır kökenli, yani kökenli değil de Mısır uygarlığı için hizmet ettiği için yüzlerce yıldır onların geleneklerini, inançlarını iyi biliyorlar. Ve etkilenmişler ve sahip çıkıyorlar. Yani Mısır inancına bağlılar. Mesela buzağıya tapma, ineğe tapma hep Mısır inancından gelen bir şey. Yahudilere geçmiştir.
Bu yüzden inekle ilgili, sığırla ilgili totemleri vardır. Devam edelim.
Dolayısıyla bu tören sembolikti. Ağzın açılması ayini mumyalanmış olan Firavun'un yeniden canlanışının sembolik olarak bir canlandırmasını içeriyordu.
Evet, bu canlandırma, bu dirilme inancı olayı Yahudilere de geçiyor. Ama bu ayetteki anlatılan olayla bunun bir alakası yok. Bu inanış şekli bu şekilde ama ağzına demirin sokulmasıyla ilgili değil bu konu. Devam edelim.
Şimdi can alıcı noktaya gelelim ve bu törende kullanılan ekipmanlar nelerdi bir bakalım. Buhurdanlık, ağız açmakta kullanılan peşeşkaf adlı değnek, çeşitli bıçak ve muskalar. Sona sakladığım ve törende kullanılan, gereksinim duyulan en önemli malzemeye gelelim. Buzağı bacağı. Diğer tarafta yiyip
Buzağı bacağı değil aslında da kemiği. Devam edelim neyse.
içebilsin, yani hayat bulabilsin diye yapılan ağız açma töreninde tabutun üzerine kesilmiş bir buzağının bacağı konuyordu.
Şimdi bak inanışın, batıl inanışın, pagan inanışın nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Yani buzağa tapma, buzağı ilah edinme olayı eski Mısır'da Yahudilere geçtiğini buradan çok net görebiliyoruz. Çünkü buzağının bacağını alıp tabutun üstüne koymak kutsandığını gösteriyor Tanrı tarafından, haşa. Mitolojik bir inanış şekli olarak. Anlatabiliyor muyum? Devam edelim.
Buzağının bacağını kesen rahipler henüz yaşamın sıcaklığı onun üzerindeyken töreni yapılacak mumyaya koşuyorlardı. Başka bir can alıcı nokta ise işte tam burada. Çünkü ölünün ahirette tekrar dirilmesi, dirildiğinde yeme, içme ve konuşma gücünü kazanması için yapılan tören sırasında canlıyken kesilmiş bir buzağın bacağı ölünün dudaklarına değdiriliyordu. Hemen burada
Bakın burada da aynı ritüel geçiyor. Çünkü hani ilah olarak inandıkları için buzağı ona değdirdi mi canlandığına inanıyorlardı. İşte bu inanış aynı şekilde Yahudilere geçiyor. Ve Musa peygamber de bunu biliyor. Çünkü bu inanışlarından arınmalarını gerektirecek bir olay yaşanıyor daha sonra. Devam edelim.
73. ayeti tekrar hatırlayalım. Sonra kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini gösterir. Kur'an'da
Şimdi burada ölünün eti, sığırın etiyle ölüye vurun diyor Allah. Şimdi burada bilimsel, modern bilimi ilgilendiren, tıbbı ilgilendiren bir konu var. Öncelikle bir ölü var. Bir cinayet işlenmiş. Ölü kesin, yani ölü adam. Hasta falan değil yani kalbi falan durmuş. Hepsi ölmüş adam. Ancak burada Allah bir sığır kesin diyor. Sığırı kesiyorlar. Sığırın bir parçası diyor. Hangi parçası olabilir bu parçası? Herhangi bir parçası olabilir diye düşünebiliyorsunuz. Ama öyle değil. Bir parçası var.
Hangi parçası o? Hemen modern bilimin, tıp bilimine baktığımız zaman bu parçanın hangi parça olabileceğini araştırmalarımızda görebiliyoruz. Mesela kalp ameliyatında, açık ya da kapalı ameliyatlarda kalp kapakçığı var. O kalp kapakçıkları daralıyor. Nefes almayı engelleştiriyor. Yani adam ölü gibi oluyor. Bitkisel hayata giriyor. Nefes alamadığı için. İşte o solunum yöntemleriyle, cihazlarıyla ancak hayatta durabiliyor. O kalp kapakçığı daraldığında değiştirilmesi gerekiyor. Bu kalp kapakçığının iki çeşit yöntemi var. Bir, metal gereksinimlerle yapılıyor. Yani metal alaşımlarla bir kalp kapakçığı yapılıyor. Bir de biyolojik yöntemlerle yapılıyor. Bu biyolojik yöntemlerle yapılan kapakçık hayvanlardan alınıyor. Birinci hayvan domuz, ikinci hayvan da sığırdır. Genel olarak alınan iki hayvan türü budur. Şimdi domuz Yahudilerde bildiğiniz gibi yenmeyen, haram olan bir hayvan. İslam'da da öyle, Hristiyanlıkta da öyle. Dolayısıyla domuz parçasını kullanmıyorlar. Zaten ortada domuz yok, sığır var. Dolayısıyla sığır etinden, yani sığır kalp kapakçığını alıyorlar, çıkartıyorlar zarını. Ölünün kalp kapakçığı ile değiştiriyorlar. Çünkü kalp hizasından küçük 3 santimlik bir delik açarak o kalp kapakçığı hemen oradan değiştirilebiliyor. Kolay bir yöntem. Hatta koltuk altından girilerek de yapılabiliyor. Karın, kasık bölgesinden girilerek de yapılıyor. Yani 3 tane yöntem var. 3 yerden girebilirsin ama en kolay yöntemi kalp hizasından bir çizik açıyorsun 3 santim. Oradan hemen kalp kapakçığını, daralan kalp kapakçığını çıkartıyorsun. İneğin kalp kapakçığını alıp takıyorsun. Bu kapakçık değişiminde canlı dirilir mi? Dirilmez tabii, ölü. Yani düzeltiyorum. Ölü dirilir mi? Dirilmez. Çünkü adam ölmüş zaten. Ama Allah mucizevi olarak o ölüyü diriltiyor. Oradaki insanlar da bu kapakçık değişiminden dolayı bu dirildi diye düşünüyorlar. Yani bu durum aklın ihtiyarını kaldırmıyor. Bir sebep var diyor. Ha bundan dolayı olmuş diye düşündükleri için iman etmelerinde yine bir şüphede kalıyorlar. Zaten Yahudilerin çoğu iman etmiyor biliyorsunuz. Çok az kişi Musa Peygamber'e iman ediyor. Ama buradaki olay öyle değil. Adamlar kapakçık değişti, ölü dirildi diyor. Halbuki orada bir dirilme var. Yani inek zaten ölmüş. İnsan da ölü. Orada Allah'ın bir mucizesi var. Ama bunu anlamazlıktan geliyor. Ortalama bir durum oluyor. Yani Allah hem iman etmesini sağlayacak bilgiyi veriyor, mucizeyi veriyor. Hem de iman etmeyecek, şüphelenecek bilgiyi de veriyor. İşte bu ikisi arasındaki bilgi arasındaki, olay arasındaki tercih kişinin imanını, imtihanını, eğitimini belirliyor. Samimiyetini belirliyor. Yani iman edecek mi, etmeyecek mi? Anlayacak mı, anlamayacak mı durumudur. Modern tıbbın yöntemlerine baktığınızda aynen bu şekilde geçer. Sığırın kalp kapakçığı alınır ve insana takılır donör olarak.
Bilimde buna greft yöntemi derler. Yani heterogreft, başka canlıdan başka canlıya aktarılan organ nakli gibi bir ismi vardır. Araştırırsanız bunu göreceksiniz. Ben yine buraya bilgileri koyacağım, resimleri koyacağım. Bakın göreceksiniz ve Kur'an'ın gelecekteki bir bilim olayını nasıl mucizevi şekilde açıkladığını göreceksiniz. Ha, bu yöntem eski Mısır'da uygulanıyor muydu? Evet, uygulanıyordu. Çünkü eski Mısır'da açık kalp ameliyatı yapılıyordu. Beyin ameliyatı yapılıyordu. Değil mi? Bunu herkes bilir. Dolayısıyla bu yöntemin o zamanlarda uygulandığını ve Musa peygamberin de o yöntemi uygulattığını da anlayabiliyoruz. Ancak buradaki tek fark hasta olana değil de bir ölüye uygulanması. Normalde eski Mısır'da hasta olanlara, işte göğüs kafesinde, kalbinde sıkıntı olanlara başka hayvan, sığırdan alınan bir parçayla, işte kalbinde biraz varsa kalp kapakçığını değiştirip onu iyileştiriyorlardı. Ama buradaki durum ölüyle alakalı. Ölüye takılıyor. Stent takılıyor derler ya. Kalp kapakçığı ineğin sığırındaki alıyorlar, insana takıyorlar. Burada mucizevi şekilde o ölü kişi diriliyor. Buradaki mucizevi olan olay bu. Yani ölü normalde dirilmez. Yani hani kapak değiştirme dirilir mi? Allah'ın izniyle dirilir. Allah diriltirse dirilir. Yani kapakçığın bir olayı yok burada ama az önce de söylediğim gibi Yahudiler öyle sanıyorlar. Çünkü öyle inanmış, ineği kutsal saydıkları için öyle düşünüyorlar. Hastaydı, iyileşti gibi bir varsayıma düşüyorlar. Bazıları iman ediyor. Ölünün dirildiğini yine iman ediyor. Bazıları da şaşırıyor, iman etmiyor. Yani ortalı bir durum. Devam edelim.
Da tıpkı eski Mısır inancında olduğu gibi ölüye yeni kesilmiş bir ineğin parçası ile vurulmakta ve bu sayede Allah ölüyü tekrar diriltip konuşmasını sağlamaktadır.
Şimdi Musa Peygamber bildiğiniz gibi Mısır sarayında yetiştiği için bütün ilimleri, orada bahsedilen bütün ilimleri biliyor. Yani nasıl iyileşmesi gerektiğini, ne yapılması gerektiğini hepsini biliyor. Allah da zaten bildiriyor Musa Peygamber'e. Böyle yap, böyle yap diyor. Musa Peygamber de onu bildiği, hatırladığı için aynısını yapıyor. Sığırı kestiriyor ve sığırın kalp kapakçığını insana takıyorlar. Devam edelim.
Her din inşa edilirken diğer dinleri kötüler ama yine de onların temelleri üzerinde kurulur ya da onlardan birçok parçayı kendine dahil eder.
Şimdi burada eski Mısır'da yapılan bir ameliyatın yapılması söyleniyor. Şimdi bu bilim, değil mi? Hani Mısır'da bir bilim ameliyatı yapılmış. Allah da o bilim ameliyatını zaten Allah yaptırır bilimi, Allah verir. Onun yapılmasını söylüyor. Aynı uygulamayı yapın diyor. Burada bilime destek vardır. Çünkü bilim, ameliyat bilimdir değil mi? Hani tıp bilimi. Ama dediğimiz gibi burada bir ölüyü diriltme var. Mucizevi olan kısım budur. İşte ameliyat normal bir ameliyat.